Bu yakışıklı ne güzel yiyor. Yeter, yeter artık.
Yeter artık.
Niye bağırıyorsun?
Yeter. Yeter işte. Benim arkamdan hiç çevirebildim. Geliyorum sizi dövmeye. O da artık havlar baba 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 baba. Aha burada. Tamam oğlum orada. Cami değer, cami değer.
Seninle artık bir anlaşma yapmak istiyorum.
Tamam, yapalım.
Artık kavga etmeyelim. Senden bıktım artık.
Ben de senden bıktım kardeşim yani ya. Ya evimde bir çayımı içemedim senin yüzünden.
İçersin. Çok zıkkımlanıyorsun.
Deme vallahi bir yanına gelmeyeceğim.
Ve çok yemek yemiyorsun.
Bak. Yanıma gelirsen seni döverim. Yanıma gelmiyor o zaman. Şuraya bir oturayım ya. Şuraya oturayım. Tam şurama oturayım. Evet, ne var lan? Söyle artık. Söyle. Ya söylesene. Söyle de söyledim. Vallahi söylemeden giderim. Yeter artık. Tamam. Hadi görüşürüz. Bir daha görüşmemek şartıyla. Kapat. Vah. Ne vuruyorsun lan kardeş?